Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Dark Orbit'te madenleri nasıl bulabileceğinizi, nerede bulabileceğinizi ve şu oyuna yeni gelen osmium madeninin ne olduğunu size söyleyeceğim. Öncelikle bu 2.1 haritasında bulunan maddelerden iki tanesi Prometheum, bir de Prometheum, bir de Endurium var burada. Mavi olanından, kırmızı olanı Prometheum, mavi olanı Endurium. Bunları 2.1'de bulabiliyorsunuz, 2.2'de de bulabiliyorsunuz. Bunlar en kolay bulunan madenlerden. Onun dışında şuradan göstereyim size. Terbiyum var. Terbiyum nereden bulunuyor? Onunla hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer madenimiz de 2.4'te Terbiyum. Direkt zaten bu kapının dibinde de bulabiliyorsunuz. Onun dışında şu aşağı tarafta, istasyonun aşağısında falan şey de var. Mavi olan Endurium'dan var. Ya da şu yukarılarda da olabiliyor. Şöyle etrafta bulabiliyorsunuz bu madenleri 2.4'te. 2.3'te de yine Terbiyum var. Yine haritanın sol kısmında bulunuyor. 2.3'ün yine aşağısında ve üstünde mavi ve kırmızı madenlerden bulunuyor. Terbiyum ve Prometheum bulunuyor. Onun dışında madenlerimizden Prometit, Duranium, Promerium, bunları yaratıklardan bulabiliyorsunuz öldürerek. Xenomoid de aynı şekil yaratıklardan bulabiliyorsunuz ya da Skylab'ınızdan kendinize atabiliyorsunuz. Palladium'u çoğunuz biliyordur zaten, 5.2 haritasında ya da 5.1 ya da 5.3 haritalarında bulunuyor. Yok, 5.2'de bulunmuyor. 5.3'te ve 5.1'de bulunuyor. 5.1'de daha az tabii. 5.3'te daha fazla bulunuyor. Oradan toplayabiliyorsunuz. Tabii ne işe yarıyor? Bu 15 tanesini bir tane galaksi kapısına çevirerek galaksi kapısı yapabiliyorsunuz. Onun dışında Seprom var. Seprom'u da yaratıklardan, çok üst yaratıklardan düşüyor diyebiliyorum. Bayağı güçlü yaratıklardan düşüyor diyebiliyorum. Ya da Skylab'ınızdan kendinize atabiliyorsunuz. Osmium var. Daha şu anlık etkin olmayan bir maden bu. İleride etkinliklerden geleceği söyleniyor. Etkinliklerden ödül olarak gelebileceği söyleniyor. Şu an toplamanız falan mümkün değil baktığım kadarıyla. Onun dışında madenlerin size verdiği özellikler var. Tabii maden ne kadar güçlü olursa o kadar da iyi özellikler verebiliyorsunuz. Mesela atış gücünüzü %60 arttırıyor Seprom. Geminize Seprom yükleyerek bayağı iyi vurabilirsiniz. Mesela 6000 vururken 12.000 13.000 hasara kadar çıkabiliyorsunuz. Ya da yok lan, %100 değil. 10.000 hasara kadar çıkabiliyorsunuz. Promerium'da hızınızı arttırıyor. %20 oranında arttırıyor.
Aynı şekilde Seprom kalkanınızı %40 arttırıyor. Duranyum'un performansı var, işte itici motora etkisi var ve Prometit'te %15 hasarınızı arttırıyor. Ona göre kendiniz verebiliyorsunuz. Tabii en mantıklısı Seprom'u roket ve lazere basmak. Bir de kalkana basmak. Yani Seprom en önemlisi gibi bir şey, bir durum. O yüzden Skylab'ınızda Seprom rafinerinizi geliştirmeniz daha, daha mantıklı oluyor. Madenler hakkında şu anlık bu kadar yani bildiğimiz şeyler. Onun dışında sizin eklemek ve bildiğiniz şeyler varsa yorumlarda tabii ki belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.